Merhabalar dostlar, arkadaşlar her hafta yayınladığımız listelerde toplamda 7 tane tavan bugün yakaladık tekrar. Maşallah diyelim, nazar değmesin. Bakın arkadaşlar, bu 12 Temmuz listesi, bu 19 Temmuz listesi, bu da 27 Temmuz listesi. Şimdi baktığımız zaman bunlar tabii üyelere özel yayınlıyoruz. Üyelerimiz aşağıda katıl butonuna bakın, bunları bir hafta sonra yayınlıyorum ama son listeyi arkadaşlar şu anda hala üyelere özel devam ediyor. Bakın arkadaşlar, %88'i görüyor musunuz? 2 tane hisse burada arkadaşlar. Izinvest ve Manas. Bugün baktığımız zaman Izinvest ve Manas tekrar tavan oldu. Bir de arkadaşlar Soke tavan oldu. Bakın şurada Soke'de bugün tavan oldu. Allah nazardan saklasın diyelim. 3 tane tavanımız var. Bakın toplamda %100 başarı. Bütün hisselerimiz borsamızın en yükseklerinden hepsi fazlasıyla arkadaşlar yukarıda gözüküyor. Bakın bu küçükten işte büyükten küçüğe doğru sıralanması ve 27 bin liramız 32.900 lira, yani 33 bin lira en yüksek değerini görmüş. 31.900 lirada arkadaşlar kapanışa göre. Yani bugün arkadaşlar kapanışa göre baktığımız zaman 16-17 kat artmış gözüküyor ki bizim hisselerimizin hepsi tepki hareketi arkadaşlar. Bakın başka bir şey değil, tepki hareketi. Şimdi burada da bugün arkadaşlar bu listede 20 Temmuz listesi de bu da 8 Ağustos'ta bitiyor. Burada da 3 tane tavanımız var. Sanfuem, Ensari ve arkadaşlar Manas. Bakın Manas %82, Ensari %62, Sanfuem de %31 ile arkadaşlar ilk üçü kapsıyor. Burada da toplamda %88 başarımız var. Sadece 4 hissemiz borsamızdan daha aşağıda. Baktığımız zaman arkadaşlar %14.93 en yüksek değerini gördük. Kapanışına göre borsamızın 10 katını arkadaşlar kazanmışız. Gayet de güzel. Ama bizim baktığımız yer burası arkadaşlar. Bakın şurası. Ben çünkü tepki hareketine göre listemi oluştururum. Ve gelelim son listesine. Bugün burada da bir tavan yakaladık arkadaşlar. İlk sırada %20.65 61. Bakın hisse arkadaşlar bugün ne? Bakın bugün salı, daha ikinci günde %20'yi yakaladık arkadaşlar. Peki genel durum nasıl? Bakın borsamız en yüksek 0.37'yi gördü. Biz 10 katını neredeyse kazandık arkadaşlar en yükseğine göre. Peki borsamız eksi 1.46 kapanışına göre geçen cumadan beri, bu da arkadaşlar 0.46 kapanışa göre bakın. Bizim baktığımız neydi? Tepki hareketiydi. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Aşağıdaki katıl butonundan üye olabilirsiniz arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.